Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi üç model B M W dört yirmi arkadaşlar. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise aracımızın ön burnunu, e, taşlardan ve dış etkenlerden korumak için, e, ön burnunu, farlarını ve stoplarını Stek Dynoshield ile koruma altına aldık. yüz elli mikron yüzde yüz P P F. Bunun yanında aracımızın geri kalan yüzeyini de Tech Ultra Kristal seramik kaplamamızla koruma altına aldık arkadaşlar. Aracımızda cam filmi yoktu. Güneşin zararlı ışınlarına karşı LLumar A T R otuz beş ile tüm camlarımızı koruma altına aldık ve, e, aracımızın iç ekran, e, bantları da yoktu arkadaşlar. İç ekranlarını da ekran bantıyla koruma altına aldık. Bu da son hali. Arkadaşlar gördüğünüz gibi müşterimiz aracını alır almaz bize getirdi. Öncelikli olarak aracımızın ön burnunu Stek Dynoshield ile koruma altına aldık. yüz elli mikron yüzde yüz P P F. Araçtaki parlaklığı görüyorsunuz. Bunun yanında farlarımız ve arka stoplarımızı da kapladık arkadaşlar. Araç sıfır olmasına rağmen kılcal çizikler mevcuttu. Kılcal çiziklerimizi temizledik. Güzel bir şekilde. Camlarımızda cam filmi yoktu. Bakın direksiz aracımız. LLumar A T R otuz beş ile koruma altına aldık. Güneşin zararlı ışınlarına karşı. Arka stoplarımızı kapladık arkadaşlar. Ve aynı zamanda aracımızda ekran koruyucu bantları yoktu arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızın içini dışını ekranlarımızı komple koruma altına aldık. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese iyi işler.